Bu gece Rebiülevvel ayının 12. gecesi. Bu gece alemlere rahmet olarak gönderilen Resul-i Ekrem'in dünyayı teşrifinin yıl dönümü. Bu gece insanlığa yol gösteren ışığın dünyaya gelişinin 1454. yılı. Peki bu gece ve de hayatımızın diğer zaman dilimlerinde ona nasıl yakınlaşmalıyız? Ulema onu anmanın sünnetini yaşamak ve yaşatmaktan geçtiğini ifade ediyor. İslam alimleri tüm insanlığın ahlak ve adalet rehberi Hazreti Muhammed'i sallallahu aleyhi ve sellem tanımaya, anlamaya her zamankinden daha fazla ihtiyacı olduğunu dile getiriyor. İnsanlığın suni gündemlerle meşgul edildiği günümüzde Hz. Muhammed'in her an, her saat ve her gün gündemde olması gerekiyor. İnsanlık, onun getirdiği ilahi mesajdan uzaklaşmanın bedelini hemen her gün ağır şekilde ödüyor. O, Allah'ın izniyle insanlığı karanlıktan aydınlığa çıkarmak üzere gönderilen son peygamberdi. Hz. Peygamber'in izinden gidilmeyen her zaman diliminde Müslümanların yaşamış oldukları sorunlar katlanarak artıyor. Özellikle son iki asırda habis ruhların kötü emelleriyle yaptıkları insanlığa adeta modern cahiliye dönemini yaşattı. İşte bu nedenle insanlığın her zamankinden daha fazla ona ihtiyacı var. Evet, ümmet bu gece Mevlid-i Nebi'yi idrak edecek.